Hekimlik sanatındaki temel ilke önce zarar vermeyken önce zarar görme haline geldi. Bu konuda daha fazla söyleyecek bir şey kalmıyor diye düşünüyorum.
Nasıl yok ya? Yok burada. 80 tane var Türkiye'de. 80 tane el cerrahı var. Sen böyle bağırırsan millet de istifa ediyor, böyle doktor doktor diye gezelersin ortalıkta işte.
3 veya 4 yumruk darbesi yedim. O sırada burnum kırıldı.
Doktorların hasta randevu aralığı 5 dakikaya indirildi. Yani bir doktorun bir hastayı 5 dakika içinde muayene edip teşhis koyması gerekiyor.
Babalarını kaybeden iki kız kardeş acılarını unuttu. Kadın doktora saldırdı.
Yani bu neyi getirir? Daha fazla doktorların öldürülmesini getirir ya. Tahriktir ya.
Bu arada siviller de zarar görüyor sevgili izleyenler. Arkada görmüş olduğunuz genç bir doktor. O genç doktor Kulp Lice arasında yol kontrolü, yanlış duymadınız, yol kontrolü yapan teröristler tarafından katledildi.
Doktorlar dertli.
Bütün doktorlar ve sağlık personeli sizin hizmetçinizdir dediğin an hapı yutarsın. Üstüne saldırırlar adamların, Almanya'ya kaçar da. Çünkü Almanya'da bekliyor hakikaten.
Efendim saatler 9'u gösterdi. Türkiye bir kez daha balkonlara, pencerelere koştu. Koronavirüse karşı gecesini gündüzüne katıp canla başla çalışan sağlık çalışanlarını dakikalarca alkışladı.
Sıra beklerken tartışma çıktı. Darbedilen doktor hekimlikten istifa etti.
Türkiye'de maaşlarının karşılığı 400-500 sterlinken İngiltere'de 8.000 ile 10.000 sterlin arasına denk geliyor.
Sağlık çalışanlarının yıllardır beklediği yasa teklifi AK Parti tarafından meclise sunuldu. Sağlıkçıların ek ödemeleri artık hastaneler değil, Sağlık Bakanlığı tarafından karşılanacak.
Hekimlerle diğer sağlık çalışanlarını karşı karşıya getiren döner sermayeden yapılan sabit ek ödemelere ilişkin yasa teklifi yeniden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu.
Dün 17 yaşındaki MG Gaziantep'te Doktor Ersin Aslan'ı bıçakladı.
Sayın seyirciler, Konya'da görevi başında öldürülen Doktor Ekrem Karakaya'nın acısı.
Furtun için caddelerdeydiler. Ve bakın şu pankart çok çok önemli. Ne yazıyor orada? Gülen yüzümüzü soldurdunuz.
Doktorlar son dönemlerde kendini vazgeçilmez zannediyor yani. Gittiğinde evet.
Vazgeçilmez değiller mi?
Değiller.
Doktorlarımız bugün hepsi çekip gitse ne yapacaksınız?
Ben çekip gitsem onların ne yapacaklar?